Mustafa Bey merhabalar.
Merhabalar, Yapı Mağazam'a hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Bize çok kısa yapı mağazamdan bahsedebilir misiniz?
Tabii, Yapı Mağazam nefa yapı olarak Karaköy'de 40 yıldır hizmet vermekteyiz.
Hangi markalar mevcuttur?
Vitra, Artema, Nivark, Visan, Teska ve bunun gibi bir sürü firmayla çalışmaktayız.
Nerelerden sipariş oluşturabiliriz?
İnternet üzerinden veya Yapı Mağazam'dan.
Toptan ve perakende satışlarınız mevcut mudur?
Tabii toptan ve perakende satışımız mevcuttur efendim.
Bugün hangi üründen bize bahsedeceksiniz?
Bugün Fleko'nun spiralli üründen bahsedeceğim.
Bakabilir miyiz ürüne?
Tabii, şimdi kutumuzu açalım.
Ürün kutusunda neler çıkmakta?
Şimdi ürün kutumuzda iki tane spiral çıkmakta. Onun harici bir tane ağırlığımız çıkmakta, top dediğimiz şey. Bu ürünü aşağı yukarı hareket ettiren bir şeydir. Montaj aparatımız var. Ürünümüzü de şu şekilde göstereyim. Ürünümüz de şu şekildedir. Müşterilerimizin en çok hata yaptığı şey şuradaki ağırlığı takmamak. Takmadıkları takdirde bu aşağı doğru düşecektir. Ağırlığı taktığınızda yukarı aşağı bu hareketlenecektir. Geriye çekecektir kendisini. Bu üründe inox, krom ve siyah bulunmaktadır. Bir de ayrıyetten bunların arıtmalı modeli de var.
Onlarda renk seçenekleri neler?
Onlarda da kromla siyah.
Peki elinizdeki ürün kaç akışlı?
Şu an 3 tane fonksiyonu var bunun. Şuradan bastığımızda bir örgü akar, düz akar. Bir de şuradan bastığımızda buna da şiddetli endüstriyel gibi yağları çözümde kullanır.
Orada da müşterilerin sorduğu çok sorulardan birisi de ilk etapta onların çalışmadığını varsayıyorlar ama onun detayını açıklar mısınız?
Şimdi tabii açıklayayım. Bunu su basıncı vermediğiniz takdirde çalışmaz tabii ki. Yani bastığınızda boş gibi gelir size. Ama suya girdiği, basınç geldiği takdirde zaten direkt bastığınızda siz de göreceksiniz. Bir tane örgü ve düz akacak. Şuna bastığınızda da şiddetli akacak.
Peki ürün kaç yıl garantilidir?
5 yıl garantisi vardır.
Servis var mı?
Tabii. Servisimiz vardı. 5 yıl garantisi vardı. Servis ağımız vardır. İstanbul, Avrupa, Anadolu yakası ve İstanbul dışında da 5-6 ilimizde servisimiz mevcuttur.
Servisin olmadığı yerlerde süreç nasıl işliyor?
Onlarda da şöyle yapıyoruz. Herhangi bir arızanız neyse bize ulaşıyorsunuz. Yani fabrikaya. Fabrikaya ulaştığınızda üründen yedek parçasını tedarikte yollayabiliyoruz size kargoda.
İsterseniz bu fabrikanın telefon numarasını paylaşalım.
Tamam.
0541 347 25 57 hattan servis kaydı açabilirsiniz.
Tabii.
İsterseniz montajdan çok kısa bahsedebilir misiniz Mustafa Bey?
Yani şimdi montaj şekli de çok basit. Şimdi ürünümüzü aldık. Şu şekil. Borularımızı takacağız buna. Şöyle de uygulamalı göstereyim ben size.
İki tane spiralimiz var zaten. Şunları alıyoruz. Buraya şu şekil çeviriyoruz. Normalde şu şekil çevirmemiz en sona geldiğimizde de bakın ben şimdi çeviriyorum bunu şu şekil. Şimdi sona doğru geldiğimizde biraz gerdirerek bunu sıktığımızda olay tamamdır. Kesinlikle su kaçırmaz. Diğerine takayım. Bunu da takıyorum. Şuradan çeviriyoruz bunu. Normal şekilde çeviriyoruz. Hiç herhangi bir anahtara gerek yok. Şimdi sona doğru yaklaştırdığımızda şunu gerdirerek çevirdiğimizde bakın görüyorsunuz sıktı. Bu şekilde sıcak ve soğuk su bağlantısını yapmış olduk. Şimdi ondan sonra bağlantı aparatını açacağız. Bakın bağlantı aparatında contaları vardır bunun. Bir tanesi bataryanın altına girecek. Şuradan bunu geçiriyoruz. Pardon, bunları da geçireceğiz. Şu şekil geçiriyoruz. Şöyle oturtacağız bunu yerine. Tabii ki şeye bağlamamız gerekiyor. Ben onu bağlamıyorum şu an. Şuradan da ilk önce şu kalın spiralin geçeceğe bağlanıyor. Geçiriyoruz. Sonra bunları sırayla tek tek geçiriyoruz. Şimdi de hareketli borumuzu geçiriyoruz. Şunları geçirdikten sonra da şöyle itiyoruz. Bakın burada dişli kısmı var. Bir taraf düzdür. Dişli kısmını alta takıyoruz. Şöyle çevirdiğimizde zaten yerine oturuyor. Hiç anahtara gerek yok. Elinizde sıkabiliyorsunuz. Bakın sonuna kadar geldi.
Müşterilerimiz en çok bunda da sorun yaşıyorlar. Dişliği yanlış yere takıyorlar.
Yok, yanlış olduğundan dolayı şurasını değil diğer tarafı takacaklar. Bu sonsuzdur. Bu sona kadar gider ama diğeri kısıtlama yapar. Şunu da alttan tezgahın altınızdan şu contayla demirle beraber şunun altına geçirip sonra bunu sıkıyorsunuz. Ondan sonra onları sıktıktan sonra da şunu alıp buna geçiriyorsunuz. Ve ağırlığımızı açıp şuradan iki yerinden ağırlığımızı açıyoruz. Şunun bu arasına bağlantısını yaptığımızda şu borumuz ileri geri yukarı aşağı çalışacak. Takmadığınız takdirde bu çalışmaz, düşer. Efendim sorun olduğunda da herhangi bir sorunuzda direkt bize çekinmeden ulaşabilirsiniz. Şimdiden size iyi günler diliyorum.